Allah rızası için namaza, Resulullah için salavata.
Ses gelmiyor hocam.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi. Amin. Bütün şehitlerimizi buluştur Allah'ım. Amin. Ya Rabbi bizleri, İslam alemini, bütün Müslümanları Kur'an-ı Mübin'inde ve atesimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku ayetine göre bir ve beraber eyle, diri eyle, diri eyle, güçlü eyle Allah'ım.
Amin.
Devletimizi güçlü eyle, Amin. Alem İslam'ı güçlü eyle ki bu zulme dur diyebilelim Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi bizleri kardeş eyle, aramızdaki ayrılıkları kaldır Allah'ım.
Amin.
Birbirimizi senin rızan için sevmeyi lütfeyle, nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Ve inleyen o kardeşlerimizin dualarını cümlesini hak eyle Allah'ım. Ya Rabbi, senin Resulün, senin son elçin Kudüs'ten, Mescid-i Aksa'dan miraca yükseldi. Bütün peygamberlerin ayak izinin bulunduğu Kudüs Mescid-i Aksa, semalarında beş vakit namazın farz kılındığı Mescid-i Aksa, zulüm altında. Ya Rabbi imdat diyoruz, imdat eyle Allah'ım, yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı dergâh-ı izzetinde ve uluhiyetinde ahsen-i kabule makbul eyle Allah'ım.
Sürdüreceğiz.
Şehitlerin yolunu sürdüreceğiz. Şehitlerin yolunu sürdüreceğiz.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet.